Kriptoda OKB'de 20 Ağustos tarihinde 128 seviyesinden bir alarm kurmuştum. Ve 11.40'da alarm çalıştı. Fiyat yükselmeye başladı. Yükseliyor, yükseliyor. 130 oldu ve ben 130'dan işleme girdim. Benim fiyatı kırdı ve şimdi tekrar yükseldi. Desteği koydum. Geçemedi. 191.60'da pozisyonu kapattım. Hiç kaldıraç kullanmadan 21 saatte OKB'den %47 bir kar elde edilmiş oldu.